Selamünaleyküm arkadaşlar. 10 Şubat 2022 Perşembe günündeyiz. Bugün gece 4 civarı başlayıp sabah 8.30-9'a kadar süren bir yağmur vardı. Sonrasında çok güzel uzun süre lapa lapa kar yağdı köyümüze. Evet, burası asfalttı. Yağan karın boyutu ortalama 3-4 parmak bugün. Şu an güneş kendini göstermeye çalışıyor ama akşam olduğu için güneş batacak birazdan. Tam göremiyoruz. Meteorolojiye göre 10 gün hava açık görünüyor. Yani bu da demek ki 10 gün içinde kar kalmaz. Çünkü evin damlarında olan karın da birçoğunu gece yağan yağmur eritti. Çoğu evlerin damında şu an kar boyutu yaklaşık 2-3 parmak var. Başka da kar yok. Son yağan kar var genel olarak. Geçmişten kalan kar kalmadı. Tabi bazı çatılarda mesela şöyle göstereyim. Yusuf abigilin çatıda güneş enerjisi olduğu için onun arkasındaki kar kayıp düşmemiş. Sadece orada var. Bir de ön kısmında bugün yağan kar var. <coughs> Sular, seller aşmış gidiyor. Çok güzel. Tabi derede henüz fazla suyu yok. Çok az bir su var. O da bu akan sular, dere yatağına bu derelerden gelen sular var. Onlar geliyor. Bu çatıdan düşen karlar birçok ağacı kırdı. Kiminin kapısının önündeki yaptığı sacdan küçük çatılar birçoğu kırıldı. Ama çok fazla ağaç dalı kırılmış durumda.
Şuradan göstereyim. Nazım abigilin çatıdan düşen karların birçoğu şuradaki çınar ağacının bir kısım dallarını kırdı. 2-3 gündür grip olmuşum arkadaşlar. O yüzden biraz sesim kısık ve kötü gelebilir. Tedbir amaçlı da kendimi karantinaya aldım. Hiç kimseyle şu an muhatap değilim. Evde anne babamla da aynı odada kalmıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Evet, burada da düşen karlar görüldüğü gibi dere yatağının yanındaki demirleri kırmış durumda. Şöyle çok az az bir su geliyor dereden. Evet, yukarıda çatılardan karlar döküldü. Şu an hava çok güzel. Yağış da yok fakat kuru ve sert bir soğuk var. Yani şu an ellerim bayağı bir üşümüş durumda. Köyde hava bu şekilde. Yollar açık arkadaşlar. Hafta sonu gelmek isteyen araçlar zincirsiz de rahatlıkla çıkabilir. Şu an hafif bir rüzgar esmeye başladı. Gece böyle olursa yarın her yer büyük bir ihtimal buz donmuş olur. Çünkü rüzgar çıkmaya başladı. Bu da bayağı bir sıkıntı oluyor yollar için.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.